Değerli arkadaşlar, kameralarımızın hepsinin üstünde şu görmüş olduğunuz YOSE garanti etiketlerinden var. Bu kasanın ayrılan ve sabit kalan kısmı arasına atılmış pozisyonda. Bu kamerayı alıp içini açtığınızda bu etiket yırtılıyor. Bu etiket yırtıldıktan sonra bu cihazın başına ne geldiğini biz bilemiyoruz. Bu etiket yırtıldıktan sonra ürün garanti kapsamına girmiyor. Eğer bizden aldığınız bir cihaz problem çıkartır, sorun çıkartırsa bu cihazların içini açmayın, cihazlarla oynamayın. Ondan sonra yok ben açmadım, yok geldiğinde böyleydi, yok ondan sonra şuydu buydu falan, gereksiz tartışmalara girmeye hiç gerek yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu etiket burada hamurdur, özel bir etikettir. Açıldığı zaman çıt yırtılır. Yırtıldığı zaman bu ürünün başına ne geldi, kim uğraştı biz bunları bilemeyiz. Ondan sonra yok ben yalan mı söylüyorum, sen mi doğru söylüyorsun, 3 kuruşluk şey için yalan mı söylüyor falan gibi ifadeler kullanmaya gerek yok. Tartışmaya gerek yok. Eğer size de böyle garanti etiketi yırtık bir cihaz gelirse önce bize bilgi verin. Bakın bu şekilde göründüğü gibi etiket yırtıldığı zaman biz bu ürünleri garantiye sokmuyoruz. Bakın bir daha göstereyim. Çıt yırtıldı. Bu ürün açıldı. Ondan sonra ne oldu ne bitti biz bilemiyoruz.